Tezcan. Elleme. Boş ver şimdi ısırır mısırır.
Ne elleyeceğim oğlum? Zaten suyun içinde. Baksana lan aç. Dolanıp duruyor hayvan. Gel küçük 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 küçük. Gel. Ana! Ne oldu lan bu hayvana? Şşş!
Ha, yazık lan. Karnı doyunca aha, bak uyudu hayvan.
Abi galiba öldü bu. Öldü mü?
Lan Tezcan ne eşek herifsin. Elleme dedik sana lan. Kakar geliyor, kara geliyor.
Buyurun Selim Bey sizi bekliyor.
Buyurun Selim Bey bizi bekliyor.
Lütfen galoş takın.
Efendim?
Lütfen galoş takın ve beni takip edin.
Ne dedi lan bu?
Galoş takın dedi abi. Ben biliyorum. Ha işte galoş. Al. Versene bir tane.